Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde pop-up menü hazırlamadan bahsedeceğim. Bu pop-up'ları vanalarımız için kullanacağız. Vanalarımızın açılıp kapanması için bir kısa yol tanımlamıştık klavyeden. F5 tuşuna basarak açılıp kapanmasını sağlıyorduk. Bu özelliğe ek olarak bir de pop-up menü sayesinde açma kapama ve menüde bulunan bir panelden sıcaklık değerinin gözükmesini sağlayacağız. Bunu ben burada soğutma vanası için gerçekleştireceğim. Bu vana için. Bunun için ilk olarak file kısmına geliyorum ve new kısmından page seçiyorum. Boş bir sayfa istediğim için style olarak standardı. Buradan da tema olarak blank yani boş bir sayfayı seçiyorum ve sayfam açılmış oluyor. İlk olarak on butonumu oluşturarak başlıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bu on butonuma giriş tanımlıyorum. Burada soğutma vanası için yapıyorum ama bunu farklı vanalar için de kullanabileceğim için ben burada bir numaralı değişken diyorum. Buna genel olarak bir numaralı değişkene 1 atadığında on işlemi gerçekleşsin. Ve tamam diyorum. Şöyle birazcık küçültelim. Daha sonra bunu kopyalıyorum ve bir de off butonu oluşturuyorum. Burada girişimiz şu şekilde değişecek. Bir değişkenimi 0 atadığı zaman bu işlem gerçekleşecek. İsmini de yine değiştirelim. Tamam. Şimdi bunları bir şöyle aralıklı yapalım. Bunları bir hizalayalım. Tamam. Böyle. Şimdi bir de on durumundayken LED'im yeşil yansın istiyorum. Bunun için buraya bir LED ekliyorum çalıştığını anlamak için. Bu biraz küçük olduğu için büyük bir LED seçeceğim. Gri olmasını çalışıyor istiyorum çalışmıyorken. Butona basıldığı zaman yeşil renk olmasını istiyorum. Tamam. Şimdi burada bir de bu işlemin ne zaman gerçekleştiğini yazalım. Butonum on butonuma basıldığında yani bir numaralı değişkenim 1 olduğu zaman bu işlemin gerçekleşmesini istiyorum. Ve tamam diyorum.
Daha sonra bunun bir de kapalı durum için olanını yapıyorum. Bu sefer rengimin kırmızı olmasını istiyorum kapalıyken ve numaralı değişkenim 0 iken bunun olmasını istiyorum. Bir de bu pencereden pop-up menüsü için açılan pencereden çıkmak için bir buton tanımlayacağım. Burada olduğu gibi çarpı işareti için. Bunun için yine buton kısmına geliyorum. Şöyle butonumu oluşturuyorum. Bu sefer text değil, sembol kullanacağım. Çarpı işareti kullanmak için. Buradan da misc diye bir şu kütüphane, mix 2 kütüphanesindeki bu çarpı işaretini kullanıyorum. Daha sonra buna bir değişken atıyorum. Burada değişkenimi bir fonksiyon olarak kullanacağım. Insert function'a geliyorum ve şunu kullanacağım. Şurada. Bu. When free bu komutu kullanacağım. Bu hazır bir komut. Kendisi şu işlevi gerçekleştiriyor. Bu butona bastığım zaman pencereden çıkmasını sağlayacak. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Ve tamam diyorum. Şu butonlarım biraz küçük. Şunları büyütelim şöyle. Eşit gibi tamam. Şimdi şunlar. Tamam, butonlar da düzgün yapmak istedim ama tam istediğim gibi olmadı. Neyse. Şu butonu şöyle uzatalım. Tamam, şimdi buna bir de çerçeve ekleyelim. Çerçeveden önce şunu ekleyelim. Buraya da sıcaklık değerinin gözükmesi için bir nümerik ekliyoruz. Bunun için şunu yapacağız. Formatımızı 4 dijit olarak seçeceğiz. Ve değişkenimiz burada 2 olacak.
Vanamız için, vana türlerimiz için 1 numaralı değişken atamıştık. Burada değer için ise 2 numaralı değişken atıyoruz. Ve tamam diyoruz. Şimdi bu menümüzde tasarım kısmında son olarak şöyle bir de buna çerçeve ekleyelim. Kenarlıklar olmasın. İçi de şöyle açık bir gri olsun. Şunu şöyle send to back deyip arkaya gönderelim. Sonra şöyle ortalayalım. Buna devam etmeden önce bir de şunu yapalım. Şu numeric pad'in arkasına da şöyle bir hafif çerçeve ekleyelim. Yine çerçevesi olmasın. Şöyle arkaya gönderelim. Tamam. Şöyle bir de efekt ekleyelim. Şimdi dış çerçevemiz için bir üç boyutlu görüntü yapalım. Şu beyaz. Tamam, bu şekilde kalabilir. Şu çerçevemizi biraz yukarıya taşıyalım. Şöyle biraz küçültelim. Biraz da şuradan. Şimdi ben bunu bu şekilde kaydedersem bu sayfa komple benim karşıma gelir. Bu yüzden şeklin tamamını seçiyorum ve şu sol köşeye gönderiyorum. Şu şekilde iyi. Karşıma bu pop-up menünün ne kadar bir kısmı çıksın istiyorsam bunun kırpma işlemini gerçekleştireceğim. Bunun için de şöyle sayfayı yukarıya alalım. Şöyle şu resmin sağ alt köşesinin koordinatlarına bakıyorum. Bunun için görüntümü şöyle yapıyorum. Şuranın koordinatı mesela şurası iyi diyebilirim. 208'e 300'müş. Buradan sağ tık yapıyorum ve Page Properties'ten 208'e 300'ü giriyorum.
Tamam diyorum. Şimdi gördüğünüz üzere tabii ki bu tam olmamış. Bunu tekrar düzenlemek gerekiyor. Geliyorum ve şuradan aşağıdan çok fazla boşluk var. Bunu mesela 295 diyelim ve uygulayalım. Hala daha fazla. Biraz daha şöyle yaparsak. Şu an çok oldu gibi. Çünkü aynı şekilde sağ kenar için bunu yapalım. Evet. Hemen hemen oldu gibi. Bir tık artıralım. Şu an iyi gibi gözüküyor. Tamam, bunu bu şekilde tamam diyelim. Pop-up menümüz hazır. Bunu bir kaydedelim. Bunun için kaydetme kısmına geliyorum. Ben bunun pop-up menünün kullanıcı arayüzünde gözükmesini istemiyorum. Listede olsun ama bunu doğrudan göremesinler. Bunun için isimlendirirken ünlem kullanıyorum ve ismine valve ismini veriyorum. Tamam. Şimdi bunu bir kaydedelim. Şimdi buradan çıkıyorum ve pastörizasyon sayfama geri geliyorum. Şimdi pop-up menüm hazır ve ben bunu soğutma vanasında kullanmak istiyorum. Bunun için vanamı çift tık yapıyorum. Keyboard Commands'da zaten önceden tanımladığım bir girişim var. Touch olarak tanımlamak istiyorum. Bunun için down'u seçiyorum ve burada bir fonksiyon kullanacağım. Fonksiyonumun adı as bin. Bunu seçiyorum. Bu sayfayla ilişkilendirme yapan bir fonksiyon. Şu şekilde burada spage dediği şey hangi sayfayla ilişkilendirecekseniz bunu girmenizi istiyor. String olduğu için tırnak içinde yazıyorum ve sayfamın ismini yazıyorum. Ünlem valve. Daha sonra x, y ise şurada kenarda benim koordinatlarım gözüküyor. Ben vanaya bastığımda tam şuradan açılmasını istiyorum pop-up menümün. Bu da 2, şöyle yapalım. 234'e 367 oluyor. 234'e 367. Bir de burada mod kısmı var. Bunun için help kısmına geliyorum ve kütüphaneden fonksiyonumu arıyorum.
Buradan seçiyorum ve görüntüle diyorum. Bir sürü mod geliyor karşıma. Bir numaralı modda pop-up sayfasından farklı bir sayfaya geçtiğimde sayfanın kapanmasını sağlayan bir mod. Ben bu 1'i seçeceğim. Bir de buna ek olarak 8'i seçeceğim. Bu 8 numaralı mod sayesinde pop-up sayfasının boyutlarında oynama yapılmaması sağlanıyor. Son olarak da 512'yi seçeceğim. Bu da birden fazla pop-up sayfası, yani küçük pencerenin açılmasına izin veren bir mod. Bu şekilde bunu kapatıyorum ve mod kısmına söylediğim mod bekliyorum. 1 artı 8 artı 512 diyorum. Şimdi burada tag 1 ve tag 2. Ben 1 numaralı değişken ve 2 numaralı değişken tanımlamıştım sadece. Bu yüzden diğerlerini kullanmayacağım. İlk olarak bunları siliyorum. Şimdi benim tag birim şu soğutucu vana. Bunu şöyle yapıyorum. Valve cool MD. Şu şekilde tanımlamıştım. Daha sonra 2 numaralı değişkenim de benim sıcaklığımla ilgiliydi. Burada da soğutucu vanamın sıcaklığını kullanacağım. Bunun için de yine string olarak şöyle yapıyorum. Şöyle kontrol edelim. Cool PV tamam. Valve cool. Tamam, bunu bu şekilde ekliyorum. Daha sonra bir de burada şunu gösterebilirim. Access kısmına geliyorum. Örneğin ben şurada şöyle göstereyim. Burada toolbar'ımda herhangi bir şeyin üstüne geldiğimde görüyorsunuz. Mesela rectangle'a geldiğimde kenarında ismi yazıyor rectangle diye. Bunlara biz hint diyoruz. Bunu eklemek için soğutucu vanama tıklıyorum ve access kısmına geliyorum. Burada bunu tooltip'ten yapıyorum. Buna ben ismini ekliyorum. Soğutma vanası diye. Soğutma. Tamam diyorum ve şimdi bunu kaydedelim. Daha sonra run diyelim.
Şimdi pastörizasyon sayfamdayım. Vananın üstüne basıyorum ve pop-up sayfam açıldı. On butonuna basıyorum ve vanam açıldı. Buradan da görüyorum, buradan da gözlemleyebiliyorum. Off butonuna basıyorum ve kapandığını görebiliyorum. Bir de şuradaki çarpıya bastığımda kapanacak mı? Buna bakalım. Gerçekten de pop-up sayfam bu şekilde kapanabiliyormuş. Aynı şekilde şuradan vananın değerini değiştirelim. Örneğin 34 olsun. Buradan da sıcaklık değerinin değiştiğini gözlemleyebiliyorum. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi de verileri saklamak için bir text dosyası oluşturmayı inceleyelim. Burada örneğin biz soğutma vanamızı sürekli aç kapa yapıyoruz. Bununla ilgili bir text dosyası oluşturabiliriz. Bunun için ilk olarak Explorer sayfamıza geliyoruz. Ve burada bizim projemizin altında sistem kısmı var. Buradan device'ı seçiyoruz. Ve editör sayfamız yanıp sönüyor. İlk olarak isim vermemizi istiyor. Buna ben şu ismi vereceğim. Command log. Command log ismini vereceğim. Bu benim komut girişi dosyam. Bu yüzden bunu söylüyorum. Formatında da şunu istiyorum ben. İlk önce tarihi, daha sonra saati, üçüncü olarak da bana mesaj, yani bana açıldı, bana kapandı gibi mesaj vermesi istiyorum. Bunun için şu şekilde parantezimi ekliyorum. İlk olarak date diyorum tarih için. Ve ben date için 10 karakterlik bir alan ayırmasını istiyorum. Kapatıyorum parantezimi. Daha sonra saat için ekliyorum. Bunun için şöyle time diyorum. Zaman içinde benim bana 5 karakter yeterli diyorum. Son olarak da mesaj için ekliyorum. Bunun için de şöyle bir komut kullanacağım. Message log isimli bir komut kullanacağım ve bana bunun için 32 karakter yeterli diyorum. Header başlığımız, dilerseniz başlık ekleyebilirsiniz. File name'de ise dosyanın nereye kaydedeceğini ve ismi ne olacağını ekliyoruz. Burada şunu kullanıyorum ben. Data diyorum. Köşeli parantezi kapatıyorum ve ters slash kullanıyorum. Şu şekilde. Burada bir boşluk bırakıyorum ve benim oluşacak dosyamın ben text formatında olmasını istediğim için şu şekilde isimlendiriyorum. Com log. Burada formatı text olmasını istediğim için kullanıyorum. Daha sonra type kısmına geliyorum. Burada ben ASCII kullanacağım ve bunu seçiyorum. No files'da ne kadar dosya oluşturacaksanız bunu girmeniz gerekiyor. Ben yalnızca bir dosya kullanacağım için eksi 1 diyorum. Birden farklı dosya kullanacaksanız burada time ve period kısmını da kullanmanız gerekiyor. Burada bir de bu data kısmını açıklayalım. Bunun için tools kısmına geliyoruz ve Computer Setup Editor'ı seçiyoruz. Daha sonra burada bir ST Edit diye bir kısım var. Bunu seçiyoruz ve buradan datamızı bakıyoruz. Burada program datanın içinde Citect ve burada Citect SCADA 7.20'nin altında olacakmış bu dosya. Buraya kaydedeceğini söylüyor. Bunu kapatıyorum ve bunu bu şekilde ekliyorum. Önce yaptığım kısmı compile ettim ve şurada virgül kullanmadığım için hata aldım ve bunu düzenledim bu şekilde. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Tekrar grafik sayfama geliyorum. Pastörizasyon sayfamda. Artık ben bu altlığımı oluşturdum. Hangi tarihte, saatte bana kaç kez açılmış bu bilgilerin bana gelmesi için ben burada vanama bunu eklemem gerekiyor. Bunun için Access kısmına geliyorum ve Log Device'dan burada zaten oluşturduğum Command Log kısmı geliyor. Bunu ekliyorum. Daha sonra input kısmında ise logging message kısmı var. Burada ben şu mesajı görmek istiyorum. Soğutma vanası açıldı mesajı versin. Bunu yazıyorum. Soğutma vanası açıldı diyorum. Ve ben şu an bunu touch kısmına ekledim ama benim vanam F5 ile de açıp kapandığı için burada keyboard commands'a da aynı işlemi eklemem gerekiyor. Şöyle uygula diyorum. Şu an tamam. Şimdi bunu bir kaydedelim. Daha sonra run diyelim.
Pastörizasyon sayfamdayım. Vanamı şu an saat 18:44 açıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde aç kapa yapıyorum birkaç kere. Aynı zamanda klavyeden de bu işlemi yapalım. Tamam. Şimdi bir de kaydettiğimiz dosyadan bu text dosyamızı bulmaya çalışalım ve bu veriler elimize gelmiş mi buna bir bakalım. Az önce device'ımızı eklemiştik. Bu şekilde bir dosya altlığı oluşturmuştuk. Burada kayıt yerimiz şu şekilde. Tekrar göstereyim. Dataya kaydediyorduk ama şöyle ki şimdi datada program datanın için Schneider Electric'in altında versiyon 7.20'nin içinde kaydediyordu. Fakat benim bu dosyaya ulaşmam uzun sürdüğü için ben bunu buradan şu şekilde CT'ye çevireyim. Ben bunun kayıt yerini masaüstü olarak değiştirdim. Daha çabuk gösterebilmek için size. Şimdi burada vanamızı tekrar deneyelim çalıştırmayı. Şimdi vanamızı şu an saat şöyle yapalım. Saat 19:12. Vanamı açıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum. Kapatıyorum. Bu işlemi birkaç kere yapıyorum. F5 tuşuyla da yapalım aynı işlemi. Bu şekilde. Şimdi masaüstüme gitmeye çalışıyorum. Burayı kapatıyorum. Ve masa üstüne Command Log isimli dosyam gelmiş oluyor. Ben burada 5 geçe bir denemek için yapmıştım. Bu gözüküyor. Ve şu an yaptığım işlemlerin tarihi, saati ve mesajı burada gözükmüş oluyor. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.